Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır ve bu haftanın son iş günü umarım çok güzel ve verimli geçmiştir sizin için. Zaten bu haftanın en iyi günlerinden bir tanesiydi bu cuma günü. Umarım hakikaten güzel bir gün olmuştur. Şimdi bu videoda artık hafta sonunu konuşalım. Gelin hemen konumuza geçelim ve bakalım şöyle nasıl bir hafta sonu bizi bekliyor, astroloji bize neler söylüyor. Ama tabii ki astrolojiye bakmadan önce gelin önce her zaman olduğu gibi numerolojiye göz atalım. on dört ve on beş Şubat'ı konuşuyoruz. Hazır on dört Şubat demişken de Sevgililer Gününüzü kutlarım dostlar. Sevgililer Günü demek yerine ben açıkçası sevgiyi kutladığımız bir gün olarak kutlamayı seviyorum bugünü. Genel anlamda e, sevgiyi büyüttüğümüz bir gün olarak görüyorum. E, bence böyle görürsek e, sadece sevgili konseptinde değil e, ama herkese karşı, çevremize, doğamıza, ailemize, hayvanlara, bitkilere karşı bol bol sevgi gösterdiğimiz bir gün olarak görüyorum on dört Şubat'ı. Ee, belki siz de böyle yaklaşmak istersiniz. Ee, dolayısıyla bu sevgi gününü e, kutlamak istiyorum dostlar. Hadi şimdi gelin, e, çok da uzatmayayım, konumuza geçelim. Size anlatmam gereken önemli şeyler var çünkü astroloji kısmında, ama şöyle numerolojiye baktığımızda on dört iki iki bin yirmi altı tarihi cumartesi günü için sekiz sayısı ön plana çıkıyor. Biraz böyle parayla alakalı konular, <coughs> ödemeler, belki de e, bütün parasal konuları düşünebilirsiniz. Finansal, işte belki yatırımlar, belki bir alışveriş e, gibi şeyler de düşünebilirsiniz ya da e, yapılması gereken bir takım ödemeler. Bu tarz konular aslında e, şöyle önem sırasında birinci sırada yer alabilir sevgili dostlar. E, ve e, pazar gününe baktığımızda ise burada on beş iki iki bin yirmi altı tarihi bize, e, bize dokuz sayısını veriyor ki dokuz demek bir döngüyü tamamlayan enerji devrede demektir. Burada tabii ki özellikle yarım kalma kalan işleri tamamlamak için aslında pazar günü kullanabiliriz. Gerçekten bu anlamda bu enerji bizim böyle işimize yarayabilir diyelim. Yeni başlangıçlar için çok uygun bir enerji değil ki zaten ay artık balzamik fazına geçtiği için, geçeceği için yeni başlangıçlar için birkaç gün beklemekte fayda var sevgili dostlar. Önümüzdeki hafta da zaten bu yılın ilk güneş tutulması meydana gelecek on yedi Şubat'ta. Bu tutulmayı da geçirdikten sonra o yeni başlangıçları planlamanız çok daha iyi olacaktır dostlar. Ancak tabii ki bu yeni başlangıçlarla alakalı tema aslında bu hafta sonundan itibaren böyle ufak ufak kendini göstermeye başlayacak. Dolayısıyla belki ön hazırlık açısından bir şeyler yapmak isterseniz bir hazırlık durumu için bu hafta sonu kullanılabilir sevgili dostlar. Ve şimdi astroloji kısmına geçelim. Çünkü Satürn'ü konuşmamız lazım. Satürn burç değiştiriyor dostlar. Koç burcuna geçiş yapıyor.
Ee, sevgili burçtaşlarım, bu bizim için çok müjdeli bir e, haber. Balıkları kastediyorum tabii ki. Balık burcunda son iki buçuk yıldır e, Satürn'ün transiti gerçekten bütün balıkları oldukça zorladı. Büyük sınavlardan geçirdi. E, çok büyük e, deneyimler yaşattı. Olgunlaştırdı bizleri. E, önemli dersler aldık, e, yeni şeyler öğrendik, kattık e, ve e, çok daha sağlam artık e, belki de ayaklar üzerinde e, kalacağız. E, çok daha cesur, çok daha planlı, programlı ve disiplinli e, yaşamayı öğretti Satürn bizlere. E, sadece balıklar değil bu arada. Tabii ki e, yay, ikizler ve başaklar için de benzer tema çalışmış son iki buçuk yıl ama balıklar çok ön plandan almış oldular bu etkiyi. Ne diyelim? E, artık e, biz sınavımızı verdik, öğreneceklerimizi öğrendik. Şimdi sıra geçiyor koç burçlara dostlar. Bütün öncü burçları buradan tabii ki etkisini alacaklar. Ee, hangi burçlar bunlar? Ee, Koç'un dışında, Koç ön planda evet, ama onun dışında terazi, yengeç ve oğlaklar için de e, Satürn'ün buradaki Koç burcundaki geçişi önemli olacaktır. Şimdi onların öğrenme sırası diyelim. E, kolaylıklar diliyorum ben şimdiden e, özellikle koçlara. E, ama şöyle, sadece Koç burcunu mu ilgilendiriyor ya da sadece öncü gruptaki burçları mı ilgilendiriyor Satürn'ün bu burç değiştirmesi? Tabii ki değil. Satürn gibi bir gezegenden bahsettiğimiz için karma lordu, e, kadersel konularla çok bağlantılı olan bir gezegen ve e, eli sopalı öğretmen olarak astrolojide e, anılan bir e, gezegenden bahsettiğimiz için bu Satürn tabii ki hepimize az veya çok etki yapacak. Özellikle doğum haritalarınızı biliyorsanız eğer, Koç burcunun özellikle ilk dereceleri hangi evinize denk geliyor ona bir bakabilirsiniz. Koç burcunun ilk derecelerinde bir gezegen var mı sizde haritanızda yerleşen, mesela buralara bakabilirsiniz. Burası önemli olacak çünkü Satürn'ün öğretisi buradan gelecek size. Hangi evdeyse o evin konularıyla alakalı e, almaya başlayacaksınız bu etkiyi önümüzdeki iki buçuk yıl boyunca sevgili dostlar. E, Zaten şöyle, e, tabii geçen yıl iki bin yirmi beşte şöyle küçük bir fragman verdi aslında Satürn. Belki orayı algılamış olabilirsiniz, fark etmiş olabilirsiniz ya da henüz fark, farkında olmamış olabilirsiniz. Ama artık bu hafta sonundan itibaren tam anlamında resmi olarak artık Koç burcuna geçiş yapacağı için Satürn artık çok daha net bir şekilde hangi konularda size ne gibi öğretilerle geliyor aslında bunu artık çok daha net mesajla göstermeye başlayacak dostlar.
Ee, ve hemen şunu söylemem gerekiyor. Koç burcunun e, ilk derecesinde, sıfır derecesinde Satürn Neptün'le bir kavuşum yapacak. Çok önemli bir kavuşum. Bu özellikle bu derecede üç yüz küsür, üç yüz elli gibi, hani yuvarlak söylüyorum, yılda bir olan bir, çok nadir olan bir kavuşum bu. Özellikle o derecede olması. Ee, özel bir derece, yepyeni başlangıçlarla alakalı olan bir derece olduğu için sıfır derece Koç burcu demek aslında Zodyak'ın başlangıç noktası demek dostlar. Dolayısıyla hepimize bu yenilik, yeni sayfa açan bir enerji aslında hepimize yansıyor olacak. E, Farklı alanlarda, farklı konularda ama hepimiz için geçerli olacak ve Satürn burada e, Neptün'le beraber e, ana mesajı çok uzun konuşabilirim ben bu konuyla alakalı ama daha çok uzatmamak adına, kısa kesmek adına şunu söylemek istiyorum. Neptün hayalleri anlattığı için Satürn de bunun tam aksine aslında elle tutulur, daha somut şeyleri anlattığı için bu iki gezegen yan yana geldiğinde, sıfır derece Koç burcunda yan yana geldiğinde bize şunu söylüyorlar. Hayallerin bu yıl gerçekleşebilir ya da tam ters büyük hayal kırıklığı yaşayabilirsin. Yani hayalleriniz ya tamamen boşa çıkabilir, yani tamamen o sis perdesi aralanır ve aslında kocaman bir illüzyondan ibaret olduğunu fark edebilirsiniz. E, ve veya e, aslında Satürn'ü e, Satürn'ün enerjisini iyi kullanırsanız eğer, tam tersi hayallerinizi o Neptünyen enerjiden çekip aslında Satürnyen enerjiye doğru çekebilirsiniz. Ne demek bu? Hayallerinizi gerçek bir e, kalıba çevirebilirsiniz. Yani gerçekleştirebilirsiniz. Hayatınızda gerçek, somut bir şekilde var edebilirsiniz. Çok muazzam bir enerji bu anlamda. Tabii ki burada en önemli anahtar sözcükler şunlar olacak. Bunu istiyorsak eğer, hayalimizi gerçekleştirmek istiyorsak eğer bu yıl özellikle e, şu anahtar sözcüklerden yardım alabiliriz. Disiplin, olgunluk, aklı selim olmak, sabırlı olmak, disiplinli olmak dediğim gibi e, irademize e, sahip çıkmak, iradeli olmak ya da e, sabırlı, olgun, aklı selim, disiplinli, çalışkan, emek veren. Bakın bütün bu kelimeler aslında bizim için önemli kelimeler. Bu enerjiyi çalıştırabilirseniz eğer bu yıl gerçekten hayallerinizi gerçekleştirme ihtimali sunuyor e, gökyüzü sevgili dostlar ve bu hayal aslında yepyeni bir sayfa açmak gibi de algılayabiliriz burayı. Hayatınızda yepyeni bir başlangıç yapmak, yepyeni bir kapı açmak anlamına da geliyor sevgili dostlar. Satürn'ü oldukça uzun anlattım. Aslında çok daha uzun bir video hak ediyor bu gökyüzündeki bu transit ama Daha uzun bir video çekme şansım yok maalesef ama, ama en azından bu bilgiyi size aktarmak istedim. Peki şöyle hafta sonumuza tekrar şöyle bir dönersek Satürn Koç burcuna geçiyor. Evet ama başka daha böyle ayın açılarına bakarsak daha minör ne gibi enerjiler var? Şöyle cumartesiyle başlayalım. Sabah saatlerde Ay Jüpiter karşıtlığı olduğu için günün ilk yarısında birazcık böyle abartılı e, duygular, abartılı davranışlar, abartılı konuşmalar, abartılı harcamalar, yani her şeyin bir abartılı bir hali e, o, olması çok e, olası görünüyor e, sevgili dostlar. Burada biraz dikkatli olmamız gerekiyor. E, öğleden sonra günün ikinci yarısında diyelim, e, yine dikkat etmemiz gereken e, özellikle sağlık açısından bir enerji var. Ay Şiron e, karesi devreye giriyor. Dolayısıyla sağlıkla alakalı hassasiyetler var. E, bedensel sağlık aynı zamanda duygusal, ruhsal anlamda da böyle yara almak, travmatik bir takım e, konular belki de e, böyle şeyler de olası görünüyor dostlar. Dikkatli olmakta fayda var bu anlamda. Gece saatlerde orada Ayın Uranüs'le güzel bir üçgeni var aslında. Böyle gece saatlerde hiç beklemediğimiz bir haber ama kötü değil, yani daha ziyade iyi, böyle sürpriz gibi bizi şaşırtacak ama güzel anlamda şaşırtacak bir haber ya da bir gelişme e, mümkün görünüyor sevgili dostlar. Peki pazar gününe bakacak olursak sabah saatlerde yine pazar sabahı fena görünmüyor. E, Ayın Satürn'le ve Neptün'le orada destekleyici açısı var. E, Günün ilk yarısı o yüzden aslında şöyle hem e, sezgisel olarak çok daha böyle güçlü hissedebiliriz. Sezgilerimizi e, nasıl diyelim, sezgilerimizi kullanalım demek istiyorum aslında. E, Yaratıcılık açısından da çok destekleyici bir enerji var. Çok yaratıcı çözümler vesaire bulma şansımız var. Satürn'ün desteğiyle de orada e, günün ilk yarısında atacağımız adımlarda güzel somut böyle sonuçlar alma şansımız var. Aile büyüklerinden ya da böyle resmi bir takım kişilerden ya da otorite figürlerinden aslında orada bir takım destekler almamız da söz konusu olabilir sevgili dostlar. Fakat günün ikinci yarısında özellikle akşam saatlerde Ay Plüton'la kavuşuma gidiyor olacağı için burada akşam, pazar akşamı biraz krizli olabilir. Böyle çatışmalı, gergin, öfkeli, manipülatif bir takım enerjiler çalışabilir. Burada daha dikkatli olmamız gerekiyor sevgili dostlar. Evet, on dört ve on beş Şubat'ı konuştuk.
Bu hafta sonu şöyle, hani çok böyle çok pozitif, çok güzel bir hafta sonu diyemiyorum aslında. Çok kolay bir hafta sonu değil aslında ama e, tabii ki güzel pozitif tarafları da var. E, ancak bizi e, artık e, tutulmaya çok yaklaştığımız için biraz o tutulma enerjisine sürükleyen bir hafta sonu. O yüzden bir tık daha bu hafta sonu dikkatli olursak aslında iyi ederiz sevgili dostlar. Ben çok güzel bir hafta sonu diliyorum hepinize. E, ve eğer siz de diyorsanız ki ben zaten bu hafta sonunun en iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum. O zaman sevgili dostlarım, sizi Instagram hesabımda bekliyorum. Çünkü biliyorsunuz Theta Healing yöntemiyle his yüklemeleri paylaşıyorum sizinle. Her gün bugünlük videolardan hemen sonra ayrı bir post olarak paylaşıyorum. İşte o postun altında yorumlarda evet yazdığınız takdirde bu hafta sonuna özel his size de yüklenmiş olacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Ve artık pazar akşamı yeniden görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.